Aslan burcu gerçekten aşık olduğunda beklenmedik bir şey olur. Bağırmaz, koşmaz, eskisi gibi kendini ortaya koymaz. Aksine sessizleşir. Bu sessizlik ilgisizlik değildir. Soğukluk hiç değildir. Ve asla bir oyun değildir. Bu, bilinçle dolu bir sessizliktir. Çünkü aslan gerçekten aşık olduğunda, erken söylenen her sözün, henüz filizlenen bir şeyi yok edebileceğini bilir. Derin bir nefes al. Çünkü bir aslanı seviyorsan, ya da sen bir aslansan, bu sıradan bir anlatı değil. Bu bir aynadır. Uzun zaman boyunca Aslan burcunun abartı olduğu söylendi. Dramatik olduğu söylendi. Sahneyi sevdiği, sürekli ilgiye ihtiyaç duyduğu söylendi. Ama bu yalnızca olgunlaşmamış aslandır. Henüz hayat tarafından kırılmamış olan aslan. Henüz sevgiyi alkışla karıştıran aslan. Olgun aslan, bambaşka bir varlıktır. Yaralanmıştır. Fazla vermiştir. Boş vaatlere inanmıştır. Ve tam da bu noktada çok önemli bir şey öğrenmiştir. Aşk ilan edilmez. Aşk sessizlikte inşa edilir. Bu yüzden aslan gerçekten aşık olduğunda konuşmaktan çok gözlemler, göstermekten çok hisseder. Bunu fark edebilirsin. Aslan sevmeye başladığında ritmi yavaşlar. Mesajlar daha ölçülüdür. Kelimeler daha dikkatlidir. Davranışlar daha derindir. İlgisini kaybettiği için değil, çok ciddi bir şeyi tarttığı için. Bu kişi, benim gerçek halimi görmeyi hak ediyor mu? Aslanın sessizliği, kendi içinde yaptığı bir sınavdır. Korunduğu şey sen değilsin. Korunduğu şey, kendi kalbidir. Çok az kişi bunun farkındadır ama. Aslanın en büyük korkusu, reddedilmek değildir. Küçülmektir. Işığını söndüren birini sevmektir. Gücünü ona karşı kullanan birine bağlanmaktır. Teslimiyetini zayıflığa çeviren bir aşktır. Bu yüzden tereddüt eder. Bu yüzden geri çekilir. Aslan aşık olduğunda sadece birini seçmez. Kendi iç dünyasına kimin gireceğini seçer. Aslan güzelliğe göre seçmez. Tatlı sözlere göre seçmez. Vaatlere göre seçmez. Enerjiye göre seçer. Şunları izler. Sessiz kaldığında sen ne yapıyorsun? Sınırlarına nasıl tepki veriyorsun? Sessizlikle barışık mısın? Zorlarsan, Bastırırsan, hesap sorarsan, uzaklaşır. Ama beklentisiz durursan, alan tanırsan, anlarsan, yavaşça yaklaşır. Aslan için aşk, acele değildir. Aşk, duygusal güvendir. Bir an vardır. Aslanın karar verdiği an ve o an geldiğinde, geri dönüş yoktur. Zaman alabilir. Mesafeli görünebilir. Zamanı test edebilir. Ama seçtiğinde, tam seçer. Sadakatle, koruyarak, varlığıyla. O noktadan sonra, kanıtlamaya ihtiyacı yoktur. O, aşkın kendisidir. Aslanın sevgisi sessizdir. Ama süreklidir. Göstermeden korur. Kontrol etmeden sahip çıkar. Küçültmeden destek olur. Paylaşmak zorunda hissetmez. İspatlamak zorunda değildir. Kimseyi ikna etmeye çalışmaz. Çünkü onun sevgisi detaylarda yaşanır. Küçük bir harekette, doğru bir kelimede, doğru bir anda. Eğer aslan aniden uzaklaşırsa, yalnızca iki ihtimal vardır. Ya alanına saygı duyulup duyulmadığını test ediyordur. Ya da orada kalmak için kendini küçültmesi gerektiğini fark etmiştir. Ve aslan artık hiçbir zaman aşk uğruna ışığını söndürmez. Asla. Bir aslanı seviyorsan, onu sıkıştırma. Zorla çözmeye çalışma. Sessizliği yokluk sanma. Sakin bir varlık ol. Güvenli bir alan ol. Gerçek ol. Aslan böyle kalır. Çünkü aslan çok sık aşık olmaz. Ama aşık olduğunda tamdır. Ama şimdi iki bin yirmi altı hakkında bilmen gereken çok önemli bir şey var aslan. Bu yıl aşkı hızlandırmak için gelmiyor. Bu yıl seni hazırlamak için geliyor. Evren iki bin yirmi altıda Aslan burcuna şunu yapıyor. Önce alan açıyor. Önce fazlalıkları temizliyor. Önce yanlış bağları çözüyor. Çünkü gelecek olan şey yarım bir kalple taşınamaz. iki bin yirmi altı Aslanın kalbini olgunlaştırma yılıdır. Bu yüzden bazı ilişkiler bitti. Bazı hisler sustu. Bazı insanlar uzaklaştı. Bu bir kayıp değil. Bu, yer açma süreci. Evren şunu biliyor. Aslan ancak kendi merkezine döndüğünde gerçek aşkla karşılaşabilir.
Bu yüzden bu yıl, yalnız hissettiğin anlar oldu. Anlaşılamadığını düşündüğün zamanlar oldu. Kalbinin sessizleştiği dönemler yaşadın. Ama bil ki, iki bin yirmi altı, seni aşk için küçültmüyor. Seni, aşkı taşıyabilecek hale getiriyor. Bu yıl gelen aşk, geçici bir heyecan olmayacak. Bu yıl gelen aşk, senin ışığını kıskanmayacak. Seni susturmaya çalışmayacak. Seni değiştirmek istemeyecek. Çünkü artık, yanlış aşklara kapalı bir aslansın. Ve evren, ancak hazır olana verir. Bu yüzden iki bin yirmi altıda, aşk ani gelmez. Sessiz gelir. Derin gelir. Gerçek gelir. Ve sen onu tanırsın. Çünkü bu kez, kalbin bağırmayacak. Sakin olacak. Ve bu sakinlik, senin doğru yerde olduğunun işareti olacak. Aslan, eğer bu videonun bir yerinde durup düşündüysen, eğer bir cümle içinde bir yere dokunduysa, eğer bu beni anlatıyor dediysen, yalnız değilsin. Şimdi senden küçük bir şey istiyorum. Yorumlara yaz. Bu anlatıda kendini gördün mü? Sessizleştiğin halin sana da tanıdık mı? Yaz. Çünkü bazen bir kelime başka bir aslana yalnız olmadığını hatırlatır. Ve unutma, iki bin yirmi altı seni aşktan uzaklaştırmadı. Seni doğru aşka hazırladı.